iki bin yirmi altıya girdik. Ama nasıl girdik? Maalesef yeni yılın ilk ayında on yedi kadının öldürüldüğü bir gündemle girdik maalesef. Bıçaklananlar, vurulanlar, boğulanlar ve dediğimiz gibi çoğunun da adı yok. Başlığımızda yazdığımız gibi çoğundan bahsedilmiyor. Çoğu artık anılmıyor bile. iki yüz doksan dört kadının özellikle e, cinayete kurban gittiği ve iki yüz doksan yedi kadının da şüpheli şekilde öldüğü iki bin yirmi beş yılını geride bıraktığımızda tüm bu endişe verici başlıkları, olayları da geride bıraktık sanmıştık ki iki bin yirmi altı yılının ilk ayına maalesef bu şekilde on yedi kadının ölümüyle girene kadar. Şimdi tabii Ünzile Hanım'la başlamak isterim bu noktada. Kendisi aynı zamanda Kız Kardeşler Eğitim Kültür ve Yardımlaşma Derneği Genel Başkanı. Şimdi kız çocukları, kız kardeşler diyoruz, kadınlar diyoruz ama Ünzile Hanım, yani daha iki bin yirmi altıya gireli az bir süre oldu. Şurada üç haftayı bıraktık geride ama on yedi kadının öldürülmesinden bahsediyoruz. Ve gündeme bile gelmeyen kadınlardan bahsediyoruz neredeyse. Kadının adı yok. Tamam, mesela siz siyasettesiniz, siyasette bile az sayıda ama canı da mı yok? Yani bu gidişatı değiştirmek için mesela iki bin yirmi altıda farklı ne yapılmalı bir muhalefet partisi temsilcisi olarak? İktidarın bu noktada hangi noktalarda eksik kaldığını düşünüyorsunuz? Özellikle bu konu başlığıyla giriş yapmak istedik. Çünkü gündeme getirmeyenlere inat, kadın sözünde gündemde tutmak istedik. Buyurun Ünzile Hanım, sizinle başlamak isteriz.
Evet, tekrar iyi akşamlar. Ben İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesiyim. Az önce siz de söylediğiniz, aynı zamanda Kız Kardeşler Eğitim Kültür Yardımlaşma Derneği Genel Başkanlığı'nda yürütüyorum üç yıldır. Değerli Gizemciğim, biz geçen ay, daha doğrusu geçen ay değil, bu ayın dokuzunda, Şubat'ta bir tane daha var, onun için geçen ay dedim. Şubat'ta Siyaset ve Kadın adlı bir panel yaptık. Bu panelde farklı partilerden milletvekilliği yapmış olanlar, milletvekili olanlar, bakanlık yapmış olanlar konuşmacı olarak katıldılar. Siyaset üstü. Bizim asıl amacımız şuydu: kadınlar siyasette niye tutunamıyor? Niye daimi olamıyor? Niye sayıları az? Sadece seçilmişlerin değil, atanmışların da sayısı az. Valilerin az, kaymakamların da kadınların sayısı az, belediyelerde, meclislerde az, belediye başkanlıklarında az. Ama en önemlisi Türkiye Büyük Millet Meclisi karar organı. Karar organında kadınların sayısı az. Niye? Bunun sebebi ne? Tabii bu masaya yatırıldı. Bununla ilgili çıkan raporları ben bütün siyasi partilere, e, basına da sizlere de yollayacağım Sayın Fidan.
Öncelikle şunu söylemek isterim. Kadının karar alma organında yer almadığı bir mecliste, örneğin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Biz şöyle düşünüyoruz. Alınan kararlar yarımdır. Çünkü toplumun yarısı orada eşit temsil edilmiyor. Adalet yarımdır, demokrasi yarımdır, gelecek de yarımdır. Çünkü kendimizle ilgili kararlar alınırken biz bu kararların içerisinde yeterli sayıda yokuz. Zaten ülkenin geldiği şu noktada sistem başlı başına tartışılan bir sistem. Yargının bağımsız olmadığını düşünüyorum ben. Aynı zamanda bağımsız yargının olmadığı yerde, bağımsız yargının ya da yargının bağımsız olmadığı yerde alınan kararları elbette eleştirmek en doğal hakkımız. Şimdi on yedi kadın öldürülüyor. Bismillah on yedi, on yedi kadın daha ocağın başında iki bin yirmi altının. Kadının adı var da kadının canı yok. Canının önemi yok, hükmü yok. Ama bunda biz kadınların da sorumluluğu var mı? Var. İktidar kadar muhalefetin de sorumluluğu var mı? Var. Yani üçüncü sayfalarda, üçüncü haberlerde yer alıyor, geçiyor. Nasılsa bir tane daha geliyor peşinden. Başı kesilen cesetten, kadından bahsettiniz. Yabancı uyruklu olduğu söylendi. Haberlerde baktım. O kadar rahatlar ki Gizem Hanım, e, yurt dışına kaçacaklar. Havalanda yakalanmışlar. İyi ki bu e, şeyli kameralar var. O kameralardan takip ediliyor. Mobeseler var. Oradan yakalanmışlar. Kim olduğu ortaya çıkıyor şüpheli valizden. Şimdi karar organında kadınların yer almadığı meclisten çıkan kanunlarla kadınların ben korunacağına inanmıyorum. Kanunlar var, yok değil. Bir hukukçu olarak aynı zamanda avukatım ben. Bir hukukçu olarak var. Ceza kanununda var, anayasamızda var, medeni kanunumuzda var. Ama hangi kadın bunu ne kadar biliyor? Ya da kadınlara bu şiddeti uygulayanlar alacak olduğu cezanın ne olduğunu düşünüyor? Nasıl olsa e, biraz yatar çıkarım, af çıkar. Bu ne hale getirildi? Rutin hale getirildi. Normalleştirildi. Kızını kaybeden, çocuğunu kaybeden anneye sordular mı bu katilleri affederken? Siz affediyorsunuz denildi mi? E, Van'da Rojin hala katili bulunmadı. Baba uğraşıyor. Benim kızım diyor intihar etmedi, edecek bir durumda değildi ama sadece konuşuyor. Birkaç S T K takip ediyor. Bu toplumsal bir harekete evrilmeli artık. Kadınlar artık geleceğinin tehlike altında olduğunu görmeli Sayın Fidan.
Çünkü ceza kanunda yaptırımları var. Eşe, yakın akrabaya işte artırılıyor. Cezaları artırılıyor. Ama bunların ne olmadığını gördük biz. Çare olmadığını gördük. altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasayla beraber getirilen ki o yasa da İstanbul Sözleşmesi'ne dayalı olarak hazırlanmıştı. Ee, iktidar girmişti İstanbul Sözleşmesi'ne. Sonra bir gecede iktidar İstanbul Sözleşmesi'nden çıktı. Hani şöyle diyorlardı, İstanbul Sözleşmesi'nin çok faydası olmadı, çıkmanın daha büyük zararı oldu. Ne düşünüldü? İstanbul Sözleşmesi sadece kadınları koruyor, işte erkeklere zulmediyorlar vesaire. Hiç alakası yok. altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa sadece kadınları korumaya yönelik değil Gizem Hanım. Aileyi koruyor, çocuğu koruyor, şiddete uğrayan diğer eşi, yaşlıyı, erkeği de koruyor. Ama nedense öyle bir lanse edildi ki altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasayla kadınlar her söylediği yerine getiriliyor. İftira da atsa e, bunlar cezasız, e, o e, kadının dediği kabul ediliyor. Bu artık e, o kadar yaygınlaşmış ki altı bin iki yüz seksen dördü yük olarak gören toplumun bir kesimi var. Halbuki hiç olmasa bu yasaya dayalı alınan önlemler var. Kadın şiddete uğradığı an e, arayacak olduğu yerler var. Valilik var, e, kaymakamlık var, savcılık var. E, buna dayalı açılan kurumlar var, şönümler var. Fakat kadın bunu da bilmiyor.
Evet.
Dikkat ederseniz kamu spotu olarak bazen düşüyor. İşte elle beraber yapılan yardım istemeyle ilgili. Bu toplumda bilinmiyor bile. Bir de e, hepimiz gördük, yakından tanık olduk. Şiddete uğrayan bir kadını kurtarmaya çalışan genç bir çocuğun hayatı da söndü.
Doğru.
Hapis cezası aldı. E, elbette şiddete karşıyız. Fakat burada bıçaklanan, vurulan, boğulan, özellikle de e, ateşli silahlarla öldürülen kadınlar var. Anne öldürülüyor, iki çocuk da öldürülüyor. Anne çocukların gözünün önünde öldürülüyor. Kadın sokakta bacağından kurşunlanıyor, kan kaybından hastanede ölüyor. Yani o kadar rutin hale getirildi ki bu toplumsal cinnete dönüştü. Bunu önleyecek olan öncelikle iktidar.
Evet.
Yaptırımları doğru uygulayacaklar. Ve bu yaptırımların, mevcut olan yaptırımları da ceza kanunumuzda yer alan o hükümleri uygulayacak olan savcı ve hakimler de bu konuda çok dikkatli olmak zorunda. Çünkü örnek teşkil ediyor.
Evet.
Nasıl olsa tutuklanır, biraz sonra çıkar.
Tabii.
Ama sadece kadına mı, çocuklara uygulanan Ahmet'in, Hakan'ın, daha yeni öldürülen gencecik küçük çocukların bir suça sürüklenen çocuk furyası başladı.
iki bin on beşte iki bin yirmi beşe gelene kadar yüzde elli artıyor. Niye artırıyor? Suça sürüklenen çocuk değil, suç işletilen çocuk olarak düşünüyorum ben bunu. Özellikle planlandığını düşünüyorum. Nasıl olsa on sekiz yaşın altında bunların cezası az olur, yatar çıkarlar diye. Nitekim bu suç makinesi haline gelen, bu, e, suça sürüklenen çocuk demiyorum, suça sürüklenen, suça sürüklenmeye meyilli olan bu kişilerin cezaevinden dışarıya verdikleri mesajlarda da görüyoruz.
Evet.
Aslanlar gibi yatar çıkarım diyor.
Evet.
Ama o annenin yüreği yana yana toprağa koyduğu aslanlar gibi çocukların bir daha geri gelme şansı yok.
Mümkün değil. Evet.
Bunu rutinleştirmeyeceğiz. Bunu kabul etmiyoruz ama tekrar diyorum, karar alma organlarında, başta Türkiye Büyük Millet Meclisi olmak üzere, belediyelerde, yine adliyelerde, yargı makamında, yine savcılık makamlarında e, kadınlar da lütfen sayı olarak eşit yer alsınlar. Biz her kadın burada olsun demiyoruz. Liyakatli, ehliyetli, bütün e, hukuk fakültelerinden mezun olan binlerce genç kızımız, kadınlar var. Bunun yanında milletvekili olmaya haiz binlerce kadın var. Yani burada sadece kimi kotayla idare ediyor, kimi neyle idare ediyor? İşte e, görünsünler vitrinde. Kadın siyasetin vitrin amacı değildir. Kadın siyasette adı ve eylemiyle var olmalı.
Evet, çok haklısınız.
Sadece şunu da eklemek istiyorum.
Peki.
O panelde çok güzel bir tespit ortaya çıktı. Kadınlar niye azlar? Tabii ki bu bunun belli şeyleri var. Mesela e, kadın olmasın erkek olsun. Ne gerek var? Onlarla mı? E, onlar önde durmasın diyen bir zihniyet var. Ama bunun yanında e, kadın ekonomik durumu da var. Bir de kadın anne aynı zamanda.
Evet. Tabii.
Allah bize annelik görevi de nasip etmiş. Herkesin çocuğunu herkese bağışlasın. Benim de iki tane çocuğum var. Ama ben bu iki çocukla önce bir eğitim fakültesi okudum, bekardım. Daha sonra Anadolu Üniversitesi tarihi okudum.
Hı hı.
Daha sonra iki çocukla İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi okudum.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu e, kolay gibi gözüküyor. Hem kolay hem zor. Yani o iki çocuğu, evet, siyasette çok daha zor.
Türkiye'de daha da zor. Evet.
Çünkü ekonomik birikim yapamıyorsun Gizem Hanım.
Evet. Evet. Tabii.
Çalışacaksın, çocuğuna bakacaksın. E, siyaset bu ülkede çok böyle bedava yapılan bir ya da milletvekilliği seçimleri içimizde vekillik yapanlar var diye düşünüyorum. O kadar kolay yola çıkılacak bir e, yol değil o yol.
Evet. Evet.
İşte erkekler daha gençken başlıyorlar.
Şimdi hı hı.
Bir de bunun şu yolu var. Ben buradan bütün genç kızlara sesleniyorum.
Üniversiteli olan olmayan, okuyan okumayan, lütfen bulunduğunuz yerde, gönül verdiğiniz partilerde mutlaka siyasete girin. Karar organlarında mutlaka ve mutlaka yer alın. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde altı yüz milletvekilinin en az üç yüz tanesi kadın olacaksa kadın siyasetçilerin sayısı artmalı.
Çok güzel bir mesaj verdiniz.
Size bu imkanı tanımayan, size bu imkanı tanımayan ve sizin yolunuzu kapatanlardan da lütfen uzak durun.
Evet. Uzak durun. Peki.